Bırakmaya hakkın yok senin. Babasız büyüdü o çocuk. Annesi delirdi. Acılar içinde büyüdü o.
Açar mısınız kapıyı lütfen?
Araç içeri alamıyoruz, yasak.
Acelem var benim, tekne kaçacak lütfen.
Prosedür gereği yasak.
Ne bir şey. Araba kalsan alırım ben sonra buradan.
Hop birader, nereye gidiyorsun?
Hangisi? Hangi teknedir? Hangi? Canfeza! Canfeza!
İşte tekne bu.
Hoş geldiniz. Hemen çıkmamız lazım.
Gel nene, ben sana yardım edeyim.
Çek elini çek.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı.
Canfeza!
Üğürledim
Canfeza!
Beyefendi bir problem var.
Ben birini arıyorum da burada. Böyle uzun kıvır kıvır saçları var. Beyaz tenli bir kız.
Yani bahsettiğiniz gibi bir sürü kız geldi ama.
Nenesi yanında. Yaşlı bir kadın. Böyle baston elinde.
Aa evet az önce geldiler. Teyzeye dikkatim çekti, hatta bana da selam verdi.
Tamam, neredeler şimdi? Bir tekne binmiş olmaları lazım yani.
5 dakika önce şurada Bella diye bir tekneye bindiler.
Bella. Bella eminsiniz değil mi?
Eminim evet.
Bella. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Bu bir bahar alameti, göze aldım çoktan her şeyi.
Canfeza! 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 Evet, bakar mısınız? Burada Bella diye bir tekne varmış. Bella.
Az önce ayrıldılar. Bakın, bakın limandan çıkıyor şu anda.
İkimiz kalalım.
Canfeza! Canfeza!
Buradayım ben hep yanındayım.
Canfeza!
Dayan sevdam, dayan, karşılıklı cesaretin.
Canfeza!
Bak bitti artık esaretin. Sussun dünya, sussun. Sadece ikimiz
Canfeza!
Sana söyledim.
kalalım.
Bir gün kimin kızı olduğumu hatırlayacaksın dedim. Hatırlatacaklar.
Hep yanındayım.
Pardon, bakar mısınız? Bir şey soracağım, bir saniye. Ya rica etsem teknenizle beni o tekneye götürür müsünüz? Para önemli değil, ben ne istiyorsanız veririm.
Mümkün değil, yakıtım yok zaten. Tekneyi çözüp ayrılmam yarım saati bulur.
Allah kahretsin ya.
Yetişmeniz gereken birisi mi var teknede?
Evet, yani genç bir kız vardı orada, bir de bir yaşlı kadın. Onları almam gerekiyordu.
Gördüm onları ama onlar tekneye binmediler.
Nasıl binmedi?
Bindiler, hemen indiler. Yaşlı bayan lavaboya mı gidecekmiş, ne yapacakmış? Marina'nın oradaki tuvalete doğru gittiler.
Şu tarafta mı?
Evet, hemen orada.
Tamam, çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Eyvallah.
Eyvallah.
Nenem biliyorum yoruldun ama az kaldı. Hadi.
Kızım kendin istedin gidelim diye. Niye binmedin o tekneye?
Bilmiyorum. Ben tekneye adım atar atmaz bir anda böyle yüreğim sıkıştı sanki. Yanlış bir şey yapıyoruz gibi his geldi. Doğru iş yapmıyorduk. Çıkış şuradan diyor nene. Hadi gel.
Kızım ne yapıyoruz biz şimdi? Geri mi dönüyoruz?
Yok nene, geri dönmeyeceğiz. Sadece şuradan bir kurtulalım. Afet Hanım'ın adamlarından bir uzaklaşalım. Ben çaresine bakacağım, tamam mı? O an üzüntüyle, utançla o ne derse kabul ettik ama o kadına güvenmekle hata ettik. Eğer gideceksek kendimiz gidelim. Yok olacaksak kendimiz yok olalım yani, tamam mı?
Tamam kuzum, tamam. Hadi yürü.
Yürü.
Şuradan bir taksi çevirelim.
Ay. Buluruz inşallah bir taksi.
Canfeza!
Gitmişler.
O da dolu ya. O adamlar her yerde bizi arıyordur şimdi. Bizim taksi bir şey bulmamız lazım.
Canfeza, şuradan harbi taksi geliyor kızım, bir bak hele.
Taksi!
Ha.
Nene bu boş, gel. Gel nene.
Hay Allah'ım şükür.
Bin hemen. Gel.
Tamam kuzum, tamam, sen geç o tarafta. Ay. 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 Oh.
Hoş geldiniz bacım. Ne yöne gideceksiniz?
Abi sen ilerle, ben sana söyleyeceğim nereye gideceğimizi.
Ya bak yakın mesafeyse ben hiç uğraştırma Allah'ını seversen.
Abi ilerle. Allah aşkına ilerle, ben sana söyleyeceğim nereye gideceğimizi. Sen ilerle.
Canfeza. Canfeza neredesin ya? Belki hala gitmemiştir.
Birader şu arabayı al artık buradan.
Alacağım alacağım, sorun yok, alacağım. Kalsın burada, alacağım.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne demek marinadan şimdi çıktık geri dönüyoruz? Ben size onları almadan çıkmayacaksınız demedim mi?
Nenemi tuvalete götüreceğim dedi. Biz burada var dedik. Olmaz. Biz buraya giremeyiz dedi. Tuvalete gittiler ama dönmediler. Adamlarımız arıyor.
Allah cezanızı versin sizin. Yüzünüze gözünüze bulaştırdınız her şeyi.
300 lira yazdı. Nereye gidiyoruz ki biz kızım?
Bilmiyorum ne düşünüyorum.
Raşit komisere mi gitsek acaba?
Hayır orası olmaz. Orayı Afet Hanım biliyor. Bir uzaklaşalım şuradan.
Nerelisiniz siz teyzem?
Buldanlıyız oğlum.
Ana! Yemin et. Ben de Tavaslıyım biliyor musun?
Ha, konuşmandan anladıydım.
He.
Tavas'ta bizim akrabalar var.
Ha.
Sen de yörük müsün?
Yörüyüz tabii. Granlardanız bildin mi?
Ay yo, o kadarını bilemem gari.
<laughs> Vallahi bak binerken anladım biliyor musun? Daha taksiye binerken rahmetli anacığıma benzettim seni. İçim bir tuhaf oldu yeminle.
Allah rahmet eylesin anacığını.
Amin anacığım amin. Vallahi bir akraba görmüş gibi oldum yeminle.
Ya pek güzel oldu değil mi? Şu koca İstanbul'da nasıl da denk geldik?
Ya kusura kalman da duydum işte. Kalacak yer mi bakıyorsunuz siz?
Ha, öyle oğlum.
Ha, oteller var. Hatta ben sizi bize götüreyim. Bizim hanım da bizim oralı pek sevinir.
Sağ ol oğlum, sağ ol. Lakin olmaz. Biz şöyle sakin, şehirden ırak, kimsenin böyle erişemeyeceği bir yer bakıyoruz.
Ha. Öyle yerler var.
Hah.
Şile var, Rive var, Çatalca tarafları falan da var.
Hah. İşte nerelerse gari onlar. Oralara götürsen sen bizi.
Sorma sahip birinden mi kaçıyorsunuz?
Oğlum, biz kanunsuz işler bilmeyiz. Namuslu, dürüst insanlarız biz.
Yok teyzem zaten orası belli. Estağfurullah. Yörükten kötü çıkar mı hiç?
Yani biz şöyle sakin bir kafa dinleyecek bir yer bakıyoruz oğlum. Hani kendi kendimize kalıp bir düşünüp istişare edeceğiz.
Ha.
Lakin yol iz bilmeyiz, kimseyi tanımayız. Yani şöyle güvenli bir yer olsa...
Ava var.
Hah.
Hem İstanbul değil gibi kimsenin de aklına gelmez. Bizim bir akrabanın orada da butik otelin neyin var böyle dere kenarında şırıl şırıl. Kafanızı dinlersiniz, çok rahat edersiniz. Ben götürüvereyim sizi oraya.
Ne kadar uzak orası?
Bir saate gideriz.
Oğlum daha şimdiden 400 yazdı bu taksi. Ora ne kadar tutar ki? Yani yanımızda o kadar yok da.
Aman anacığım. Senle pazarlık mı edeceğiz be? Gönlünden ne koparsa verirsin. Ben sizi sağ salim şu dertten kurtarıvereyim de.
Allah razı olsun oğlum. Allah bin kere razı olsun senden.
Anacığım aç mısınız?
Yok oğlum yok, değiliz, değiliz.
Tamam.
Sağ ol.
Mahir!
Hah, şükür geldin.
Aradığın gibi çıktım geldim ya. Allah'tan yakın yerdeydim ha.
Yavrum ne oldu bu kadar darladın anacığım, ne oldu ya?
Sen annenin telefonunu niye açmıyorsun ya?
Ya onlar aratıyordur şimdi, ne diyeceğim bilemem ya. Köşk birbirine girmiştir abi.
Evet abi Sıla'yı kaçırdın ya.
İşte oradan çıktı evet.
Şükür.
Bir şey söyleyeceğim sana. Şurada bir güvenlik var. Bir konuşsana onunla. Şimdi beni dinlemez. Şu güvenlik kameralarına bakalım. Oğlum tavaf ettim her yer. Yok bulamıyorum kimseyi.
Ha tamam hallederiz ya. Ben gireyim hadi gel sen de.
Sen git ben bir telefonla konuşup geleceğim. Hadi.
2 gün sonra bekliyorum. Tekrar bir beyin MR alacağız.
Tamam.
Stres, gerginlik, sinir yok.
O nasıl olacaksa gayrı.
Oğlunuza reçeteyi dışarıda hemşire hanım veriyor. Eve geçmeden ilaçları alın.
Tabii. Sağ olun doktor. Afet Hanım, senin telefonun.
Geçmiş olsun.
Alo.
Kız sende mi?
Bana mı sorarsın? Binmemiş ya tekneye. Senin yanındadır diye düşündüm ben de.
Sen ne yaptığını zannediyorsun Afet Hanım ya? He? Çok oluyorsun ama bak kendine gel artık.
Asıl sen kendine gel. Karşında babaannem var.
Ya tekneyle Canfeza'yı göndermek ne demek oluyor söyler misin?
Babasının kızı olduğu nasıl da belli. Gideceğim diye söz verdiği halde yemeyip içmeyip sana haber vermiş.
Canfeza haber vermedi bana. Tamam mı? Bulamıyorum ben Canfeza'yı. O yüzden seni aradım. Belki adamların bulmuştur diye.
Bulmadı. Rabbimden dilerim ki inşallah sen de bulamazsın.
Bu duan asla kabul olmayacak. Duydun beni. Canfeza'yı bulacağım. Elinden tutup o köşeye getireceğim. Karşında duracağım. Görürsün sen.
Mahir.
Mahir falan yok. O kızı benim yanımda gördüğünde bir daha karım olarak göreceksin. Duydun mu beni? Söz veriyorum sana Afet Hanım. Urfalı sözü.
Afet, ne yaptın sen?
Ne yapmam lazım geliyorsa onu yaptım.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.